Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir eFootball 24 klasman maçı videosuyla sizlerle birlikteyim. Rakip <laughs> bunu çok duymuşsunuz Instagram'da falan, hani bakanlar varsa böyle artık çocuklar diyeyim, hayali takımlar kurup transfer <laughs> duyuruları yapıyorlar. O şekilde Instagram'da da böyle çok duyulan bir tanesi. Evet. Takımın morali şöyle Delight sıçmış. Guardiola almak mantıklı olacak. Şöyle bir ilk 11'imiz var. Rakibimizin takımına baktığımızda rakibimizin de takımı gerçekten bayağı bir iyi. Bakalım nasıl bir maç olacak göreceğiz. İnşallah maçı kazanırız. Önemli bir maç bizim için. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz açıklamada. Bu arada açıklamada deyince aklıma hemen Discord sunucumuzda açıklamada arkadaşlar tıklayıp gelebilirsiniz.
Hello everybody and welcome to today's match. Galatasaray against Galatasaray.
Başlıyoruz. Galatasaray'ımıza başarılar. Oo, hocam bu pink ne? Aga bir şey değil mi bu? Ferrer. Helal. Ulan ping'e rağmen nasıl oynuyoruz ha? Tamam, Messi'nin boyunun kısa olması dışında sıkıntı yok. Oğlum bu ne ya? Çıldıracağım ha.
Kardeşim bu internet bağlantısı ağzımıza sıçtı, bu ne? Arkadaşlar rakip ya bilerek yapıyor bu ping olayını, çünkü gerçekten oynaması acayip zor. Haaland! Yerler senin pingini. Haaland zıbap diye vuruyor topa. Dayanın dayanın lan dayanın bak. Out. Adam hep bu arada yüzlü numaralar <laughs> koymuş takımına. Mbappe de nereye gidiyorsa. Helal sana. Alisson. Buraya geçiyoruz, top kaybediyoruz ama. Buraya atacağım. Helal lan sana. Helal oğlum.
Faul. Güzel başladık ha. Adamda ping var arkadaşlar. Benim kablolu bağlantı yani bilgisayarımda. Oğlum adam maçtan mı çıktı gene? Evet, bekliyoruz şu an ve gene rakibinizin bağlantısı zayıf olduğu için sona erdirildi dedi.